Gaziantep'teki Zooloji ve Doğa Müzesi'nde milyonlarca yıl önce yaşayan dinozor ve deniz canlılarına ait fosiller var. yüz elli milyon yıl önce yaşamış T-Rex türü dinozorun kafa fosili en ilgi çeken örneklerden bir tanesi. Gaziantep Hayvanat Bahçesi içinde yer alan müze bu yönüyle de dünyadaki az sayıda örneklerden biri.
beş yüz elli türde yedi yüz fosile ev sahipliği yapıyor. Aralarında yüz elli milyon yaşında olanlar da bulunuyor. Gaziantep Zooloji ve Doğa Müzesi'nde yüzlerce hayvan fosili bulunuyor.
Günümüzden yüz elli milyon yıl önce yaşadığı tahmin edilen T-Rex cinsi bir dinozor kafa fosilinin önündeyiz. Gerçekten bugün onu görmek son derece etkileyici.
Müzede ayrıca mamut ve kılıç dişli kaplan fosili de sergileniyor. Eşsiz fosiller arasında otuz üç milyon yıl önce yaşamış deniz canlıları da yer alıyor.
Müze gerçekten çok güzeldi. Bayağı gerçekçiydi yani. Hatta ilk başta ben gerçekten var zannettim. En çok mamutun büyüklüğü, cüssesi ve e, oradaki e, işte Dora, Dora'dan var, e, balinanın eski atalarından o e, dikkatimi çekti.
Şu şeyler aslanla öbür aslan kavga etmişler. Burada yani müze güzel, çok güzel, çok gerçekçi.
Gaziantep Zooloji ve Doğa Müzesi'nde eğitim seminerleri de düzenleniyor.